Hepinize merhaba, ben Cevdet. Arkadaşlar biliyorum 3 ay önce YouTube'u bırakmıştım ama tekrardan sizin yanınıza dönmeye karar verdim. YouTube'da devam edeceğiz. Yaz tatilinde pek çok işim oldu. O yüzden maalesef YouTube'u bırakmak zorunda kaldım arkadaşlar. Bir dakika, bunun biraz sesini kısayım. Maalesef YouTube'u bırakmak zorunda kaldım. Bunun için çok özür dilerim arkadaşlar. Bazıları bot dedi, bazıları işte yok botsun kanka dediler falan arkadaşlarım. Onlarla da konuşmuyorum zaten. Şerefsizler işte arkadaşlar yani. Eleştirilmeden başka bir şey yapamıyorlar. Ben bot değildim. Yani arkadaşlar şimdi şöyle bir gerçek var. Diğer kanalımda gerçekten botluk yaptım yani. Ama 6-7 tane yani, başka değil. Çünkü ilk kanala başladığımızda herkes bot yapmışızdır yani. Şimdi bazıları yapmamışsa helal olsun onlara. Ben de istemeden istemeden yaptım ama maalesef yaptık yani sonuçta. Hatta sonradan da ben onları botluktan çıkarttım arkadaşlar. Halen daha abone sayım var. Girip hepsine bakabilirsiniz. Gerçek kanal. Yani istediğinize bakın. Ben arkadaşlarımla, akrabalarımla yürüdüm. Siz de istediğinize yürüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sizinle yürüme vakti. Ben alttaki açıklamalara koyacağım linkini. Merak etmeyin arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım yani yeniden YouTube'a başladığımdan arkadaşlar. Ne bileyim işte çok heyecanlıyım. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Ha bu arada kanalımız bilgi ve eğlence, arada da oyun atarız yani. Fazla bir şey değil. Mesela Ruhi Çenet gibi bilgi yapabiliriz. Orkun Işıtmak gibi eğlence yapabiliriz. Bunları düşünüyorum. Gerçekten özentilik yapacağım. Evet. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Merhaba ben Cevdet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne? Hepinize merhaba, ben Cevdet. Arkadaşlar ben Cevdet. Oğlum evetle başlamıyoruz ya. Allah'ım ya sabır. Evetle başlamayacağım. Abone olun.